Biz eski düzen gidiyoruz. Bu, bunları bilmiyoruz.
Değil mi? Değil mi?
Biz taşla kırarız.
Taşla kırıyorsunuz, onu biliyorum.
He.
Taşla kırdığınızı biliyorum. Onun için bu alet çok ilgimi çekti.
He.
Saliha Hanım, bunu bana bir öğretir misin? Nasıl bunu kırıyorsun?
Şöyle bir tane bırakıyorum ve vuruyorum.
Bırakıyorsun. Kırıyorsun.
Hı, böyle.
Hepsi kırılıyor değil mi?
Hı, şu şekil.
Anladım. Çok ilginç. Bunu eşiniz mi yaptı bunu?
Hı. Evet, eşim yaptı. Eşim yaptı.
Anladım.
Şöyle. Hı.
Şunları atalım suyun içine.
Hı.
Heh.
Bak. Bu şekilde.
Çok güzel çıkıyor ya. Taşla kırmaktan daha pratik bu.
Daha güzel. Taşla kırmak bir tarafını bırakıyor, bir tarafını bırakmıyor. Ama bu her iki tarafını da bırakıyor.
Ha, bu hep tara her tarafını bırakıyor.
Evet.
Bunları suyun içine atıyoruz.
He, evet.
Heh.
Böyle bu şekil. Hiç iki tarafın bulaşmıyor.
Anladım.
Bu şekilde.
Of. Bir de ben deneyeyim. Bakayım becerebilecek miyim?
Böyle. Hemen buradan yukarıdan bırakın.
Tamam.
Ha.
Hı, bak becerdim.